Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin bir araya gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eşleri bir araya getirir ve 20-25 günlük süreçte bütün problemi, sorunu ortadan çözer. Tek yapmamız gereken nokta nokta koyduğum yerlere iki eşin ismini ve doğum tarihlerini alt alta yazmaları yeterlidir. Yani isim, doğum tarihi, isim, doğum tarihi. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömelim. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız daha güçlü bir erkek olmanız için ya da daha güçlü bir kadın olmanız için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Ve bu kağıdı ateşle yakın. Yaktıktan sonra küllerini lavaboya suyla yollayın. Ayrıntılı bir bakım çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.